Başla. Arkadaşlar merhaba. Şimdi bir tane badem ağacını kestik. Bugün Haziran'ın 1'i. Haziran'ın 1'inde kalem aşı olur mu? Olur arkadaşlar. Bu şekilde bu seneki sürgünlerden kalemliğimizi alıyoruz bu şekilde bakın. Bu yıl açıp sürgün veren kalemliğimiz. Bakın. Burada gözlerimiz var. Bunlar kalemlik olarak kullanacağız. Yine aynı bu şekilde badem ağacına taze sürgün göz aşısı. Taze sürgün kalem aşısı yapıyoruz şu an. Öncelikle bu şekilde kalemlerimizin yapraklarını temizliyoruz. Tam dipten sıyırmayacak şekilde bu şekilde iki tane kalemimizi hazırladık. Şimdi yavaş yavaş gösterelim videoyu nasıl yapacağımızı. Yine ağacımızı biz kestik ama tazelemek açısından buradan yine kesiyoruz. Kestikten sonra testere izlerini hafiften böyle arkadaşlar sıyırıyoruz. Burada yanık falan oluşmuyor. Talaşları almak için sadece. Videolarda söylüyorlar yok işte testere yakıyor ve hiçbir şey yakmıyor arkadaşlar. Odun motoruyla keserseniz öyle yakar. Onun haricinde el testeresi ağacı yakmaz. Görüldüğü gibi bu şekilde bakın. Kalemliğimizi bu şekilde kalemliğimizi hazırlıyoruz. Yine kabuk altı aşı yapılar gibi aynı şekilde aynı sistem. Bu şekilde kalemliğimizi hazırlıyoruz. Şu arkadaki dokuyu, kalemin arkasındaki dokuyu hafiften yine kaldırıyoruz. Şuradan kendimize bir kılavuz. Bakın arkadaşlar, buradan kalemi takacağımız yeri belirledik. Bu şekilde bir çizik attık. Şöyle bıçağımızla kendimize yolumuzu belirledik. Bu şekilde bakın nasıl kabuk veriyor, gördünüz mü? Bu şekilde. Birinci kalemimizi taktık. Hemen 1, 2, 3. Bize 4 tane göz yeterli. Şimdi ikinci kalemimizi de açılışını da göstereyim size. Hemen bu şekilde yine kalemimizi açıyoruz. Uzunluğumuz şu mesafe 5-6 santim olacak şekilde Bu şekilde onu da kestik. Yine arkadaki dokuyu sıyırıyoruz biraz. Kalyus oluşumu hızlansın diye. Yine kendimize bir kılavuz açtık böyle. Gözün yarısına kadar indik. Yine aynı şekilde bu tarafı da ikinci kalemimizi de bu şekilde buraya taktık. Yine buradan da bize 4 veya 5 göz yeterli oluyor. Bu aşıda yapmamız gereken en önemli detaylardan bir tanesidir. Çamur sürmeden önce burayı çok iyi şekilde bantla sarmamız. Burayı hiç hava aldırmayacağız. Burayı çok sıkı bir şekilde sarmamız lazım ki kalemliğimizle anacımız birbirine örtüşsün. İyice gerdirerek. Bu şekilde gerdirdik. Burası tamam. Şimdi bekle. Hemen buraya ne yapıyoruz? Çamur koyuyoruz arkadaşlar. Buraya çamur koymazsak bu kalem suyunu çabuk çeker. Aşımız tehlikeye girer, tutmayabilir. O yüzden mutlaka çamur koymamız lazım. Çamurun üstünden de yine streç olabilir, bant olabilir. Bu şekilde amaç burada hava almaması. Yine bu şekilde yapıyoruz. Hemen şuradan da araya atıyoruz bantımızı. Yine bu şekilde iyice diplerini de kapatıp arkadaşlar kesinlikle hava almaması lazım bu aşımızın. Şimdi su tut veya macun olmadığı için buradan su kaybını engellemek adına bu şekilde bantla bantlayabiliriz. Kalemin en ucuna. Yine buna da aynı şekilde kalemin en ucuna bu şekilde bantlayabiliriz. Şimdi aşımız bu kadar. Şöyle göstereyim. Biz yine devam edeceğiz aşıya. Bakın, bir yıllık Yani bu senenin sürgünü, geçen senenin sürgünü değil. Bu yaklaşık bir yıllık sürgün değil. Bu yaklaşık 3-4 aylık bir sürgün. Taze sürgün yani. Bundan göz kabuk aşısı da yapılabilir. Bu şekilde kalem aşısı da yapılabilir. Biz şimdi buraya kalem aşısı yaptık. Badem ağacına, şuraya göster, badem ağacına kayısı aşıladık arkadaşlar. Bunun gelişimini de sizlerle ileriki günlerde paylaşacağım tekrardan. İnanın çok sağlıklı bir aşı oluyor ve size bir yıl kazandırıyor arkadaşlar. Herkese iyi seyirler, iyi günler.